Şimdi bakın, İstanbul'da yaklaşık on yedi bin üç yüz doksan beş taksi var. Yine yaklaşık olarak da elli iki bin taksi şoförü var ve gün geçmiyor ki bu taksi şoförleri kendilerini bizlere, biz gazetecilere haber yaptırmasınlar. Yine öyle oldu. Yine bir taksi şoförü dönülmemesi gereken yerden dönünce tabii ki trafik polisleri de görevlerini yaptı ve onu durdurdular ve ceza yazdılar. Buraya kadar her şey normal. Bir hata ve sonucunda gelen bir ceza. Ancak onu haber yapan ne biliyor musunuz? Taksi şoförü öyle bir laf etti ki gerçekten polisler ceza yapmakta sonuna kadar haklı dedirttiler.
Kaç para kestin? Ya siz var ya vallahi billahi bazen var ya, ya size yapılanlar bazen hak ediyorsunuz yani. Nereye? Ya boş ver abi ya. Vallahi ayıp ediyorsunuz ya. Ekmeğimizdeyiz abi.
Biz neyi hak ediyoruz?
Niye bağırıyorsun bana sen ya?
Sen niye bağırıyorsun, dikleniyorsun?
Bağırmıyorum ki, kime dikleniyorum? Adam gibi işimi yapıyorum. E, ne yapıyorum ben sana, sen bana bağırıyorsun? Ben bir vatandaşım, sen bana bağıramazsın.
Sen bana bağıramazsın.
Sen bana bağırıyorsun. Sen bana bağıramazsın. Sen, sen işini yapıyorsan ben de işimi yapıyorum.
Ceza yazılınca sinirlendi, saçma sapan sözler etti. Ağzından çıkanı kulağı duymadı.
Memur senden ehliyet kimlik istiyor, yanında yoksa ceza içecek.
Tabii ki vermek zorundayız. Tabii ki yani cezamız neyse verelim yani, sorun yok.
Ha, e tamam. Sen adamı hak ediyorsun diye kelamlar kullanmak nedir? Ben onu anlamıyorum ya.
Doğru söylüyorsun.
He?
Özür dilerim.
Karşında sivil bir vatandaş yok. Devletin memuru var.
Kesinlikle haklısın. Bir anlık fevri davrandım, özür diliyorum abi.
E Fevri, bak özür dileyeceksin arkadaş ya.
Tabii ki özür diliyorum devletimize. Nasıl, ne demek yani, olur mu öyle şey?
Yazdı mı cezasını kardeşim?
Sıkıntı yok abi.
Tamam, attır imzasını. Var mı eksiği?
Ekipler Taksim'de taksilere yönelik denetim yapıyordu.
Benim aracımı niye bağlıyorsun?
Yangın tüpünü gösterir misin?
Yangın tüpüm yok diye araç mı bağlanıyor?
Evet. Ceset torban var mı?
Abi dur Allah'ını seversen. Tamam özür dilerim. Bırakın gideyim ekmeğimdeyim. Vallahi bak.
Ehliyeti ve kimliği olmayan bir sürücüye ters yöne girdiği için ceza yazıldı. Taksi şoförü makbuza imza atarken hiç olmayacak bir söz söyledi.
Kaç para kestin? Ya siz var ya vallahi billahi bazen var ya, ya size yapılanlar bazen hak ediyorsunuz yani. Nereye?
Bu sözlere trafik polisinden tepki aldı.
Ya boş ver abi ya. Vallahi ayıp ediyorsunuz ya. Ekmeğimizdeyiz abi.
Biz neyi hak ediyoruz?
E niye bağırıyorsun bana sen ya?
Sen niye bağırıyorsun, dikleniyorsun?
Bağırmıyorum ki, kime dikleniyorum? Adam gibi işimi yapıyorum. E ne yapıyorum ben sana, sen bana bağırıyorsun? Ben bir vatandaşım, sen bana bağıramazsın.
Sen bana bağıramazsın.
Sen bana bağırıyorsun. Sen bana bağıramazsın. Sen, sen işini yapıyorsan ben de işimi yapıyorum.
Polisler aracı bağlayacaklarını söyleyince geri adım atmak zorunda kaldı.
Memur senden ehliyet kimlik istiyor, yanında yoksa ceza içecek.
Tabii ki vermek zorundayız. Tabii ki yani cezamız neyse verelim yani, sorun yok.
Ha, e tamam. Sen adamı hak ediyorsun diye kelamlar kullanmak nedir? Ben onu anlamıyorum ya.
Doğru söylüyorsun.
He?
Özür dilerim.
Karşında sivil bir vatandaş yok. Devletin memuru var.
Kesinlikle haklısın. Bir anlık fevri davrandım, özür diliyorum abi.
E Fevri, bak özür dileyeceksin arkadaş ya.
Tabii ki özür diliyorum devletimize. Nasıl, ne demek yani, olur mu öyle şey?
Yazdı mı cezasını kardeşim?
Sıkıntı yok abi.
Tamam, attır imzasını. Var mı eksiği?
Yok abi.
Taksicinin özrü kabul gördü ve ceza makbuzunu alıp oradan uzaklaştı.